Merhaba canlar, onda on devam ediyor. Bu bölümümüzde yirminci yüzyılda Osmanlı tarihi ile ilgili bilgi veriyoruz. İlk sorumuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar ile ilgili. M S Ü'de Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili mutlaka her bilgiye hakim olmanız beklenmekte, istenmekte. Sınavda karşınıza böyle bir soru gelmese bile mülakatta gelmesi muhakkak gençler. O yüzden ne yapıyoruz? Gerçekten bu üniteye çok hakim oluyoruz. İlk sorumuz, aşağıdaki Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu okullar karışık sırada verilmiştir. Mustafa Kemal Atatürk'ün okuduğu bu okullar aşağıdakilerin hangisinde kronolojik olarak doğru sıralanmıştır? Evet, ne oldu? Mustafa Kemal Atatürk istemeye istemeye mahalle mektebine gitti. Zübeyde Hanım istiyordu çünkü. Ama orada yaşadıklarının sonrasında ertesinde babasının da desteğiyle dönemin en modern okullarından olan Şemsi Efendi Okulu'na geçiş yaptı. Kısa bir süre sonra babası vefat etti. Okula biraz ara verdi. Sonra geri döndüğünde Rüştiye'ye, Mülkiye Rüştiyesi'ne başladı. Rüştiye ortaokul demektir. Askeri okul sınavlarına girdi. Askeri Rüştiye'ye geçti. Sonrasında İdadi Lise demektir. Manastır Askeri İdadisi'nde lise hayatına başladı. İstanbul Harp Okulu ve Harp Akademisi derken de okul hayatı böylece ne yaptı? Sonlandı. Baktığımız zaman Şemsi Efendi Mektebi, evet, burada verilenler arasında birinci sırada, Askeri Rüştiye ikinci sırada, İdadi üçüncü sırada, Harp Okulu dördüncü, Harp Akademisi de beşinci sırada. Sıraladığımız zaman ulaşmamız gereken seçenek de böylece D seçeneği olmakta. Mustafa Kemal'in askerlik hayatına dair bilgiler verilmiş ve bu eşleştirmelerde verilen olaylardan hangileri birbiriyle yer değiştirirse doğru bir bilgi verilmiş olur diyor. Mustafa Kemal'in emperyalist güçlere karşı ilk başarısını kazanması Balkan Savaşları değildir gençler, Trablusgarp Savaşı'dır. Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal Atatürk ne yapmıştır? İtalyanlara karşı çok ciddi bir direniş göstermiştir. İlk askeri başarısını kazanmıştır. Her ne kadar savaş kaybedilse bile, sonuçları itibariyle Osmanlı aleyhine sonuçlansa bile burada özellikle Derne, Tobruk ve Bingazi'de önemli mücadeleler verildi. Derne, Tobruk, Bingazi. Bunları neden yazıyorum? Çünkü sizi tuzağa düşürmek için ellerinden geleni yapıyorlar. ÖSYM'ciler ne yapıyorlar? Diyorlar ki aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı cepheleriyle ilişkilendirilebilir? Derne, Tobruk, Bingazi kesinlikle Birinci Dünya Savaşı cepheleri değildir. Bunlar Trablusgarp'ta gönüllü subayların gidip mücadele ettiği cephelerdir gençler, bilginize. Selanik'te bulunan harekat ordusunda görev alması otuz bir Mart isyanı doğru. Bu isyanı bastıran grubun içerisindeydi. Kurmay yüzbaşıydı. Mustafa Kemal'in Gelibolu ve Bolayır'da görev alması Trablusgarp Savaşı değildir, Balkan Savaşı'dır. Hatta Balkan Savaşı'nda bu bölgeyi çok iyi tanıdığı için Çanakkale Savaşı'nda da başarıya ulaşmıştır. Osmanlı Devleti'ni temsilen Fransa'da gerçekleştirilen tatbikata katılması, evet Picardy manevralarına da katılmış. Gördüğünüz gibi burada yer değiştirmesi gereken öncüller bir ve üç Balkan Savaşları'yla Trablusgarp Savaşı yer değiştirmeli. O yüzden de sorumuzun doğru cevabı B seçeneği olmalı. Mustafa Kemal Atatürk'ün ilk askeri görev yeri ve son askeri görevi hangisine doğru sırayla verilmiştir? Mustafa Kemal Askeri Harp Akademisi'nden mezun olduktan sonra İstanbul Harp Akademisi'nden ilk görev yeri Şam beşinci Ordu olmuştur. Daha sonrasında pek çok görevde dahil olmuş, yer almış. Özellikle Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale'de Yıldırım Orduları Grup Komutanlığı'nda, en sonunda zaten Suriye cephesinde çok önemli işler yapıyor ama bize burada ilk ve son sorulmuş. Son olarak Mustafa Kemal'i asker rütbesiyle nerede görüyoruz? Başkomutan sıfatıyla Sakarya Meydan Muharebesi'nde ve de Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nde görüyoruz. O yüzden de burada son askeri görevi başkomutan sıfatıyla yapmıştır. Sorumuzun da doğru cevabı bu nedenle E seçeneği olmalı. Osmanlı Devleti tarafından Almanya'nın isteğiyle İngiltere'ye karşı Mısır'ı geri almak amacıyla açılan ancak İngiliz ordusunun iyi savunma yapması ve Almanya'nın yeterli yardım yapamaması nedeniyle Osmanlı ordularının başarısız olduğu cephe hangisidir? Gördüğünüz gibi Almanya'nın isteğiyle diyor. Osmanlı Devleti'nin Almanların isteğiyle açtığı iki tane cephesi var gençler. Kafkas cephesi ve Kanal cephesi. Bu cepheler Osmanlı Devleti açısından taarruz cepheleridir. Almanlar istemiş, Osmanlı Devleti açmış. Kafkas cephesinde Turancılığa güvenmiş, Kanal cephesinde ümmetçiliğe güvenmiş. Ancak bu fikir akımları her iki cephede de başarısızlığa uğramıştır. Burada anlatılan Kafkas olamaz çünkü Mısır'ı geri almak için diyor gördüğünüz gibi. Bilmemiz gereken Kanal cephesi. Sorumuzun da doğru cevabı A seçeneği olmalı. Zaten Romanya şöyle üç tane cephe: Galiçya, Romanya ve Makedonya. Bunlar Osmanlı Devleti'nin müttefiklerine yardım için gittikleri cepheler, yardım amaçlı açılan cepheler. Kendi isteğimizle müttefiklerimize yardıma gitmişiz. Oralarda da çok başarılı olduğumuzu söyleyemeyiz. En son mücadele edilen, Mustafa Kemal'in savaş bittiğinde hala mücadele ettiği cephe ise Suriye cephesidir. Bu da yine önemli. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin yer aldığı cephelerin önemiyle ilgili verilen bu maddeler aşağıdaki cepheler ile eşleştirildiğinde hangisi dışarıda kalır diyor. Rusya'da yaşanan Bolşevik ihtilali sonrasında imzalanan Brest-Litovsk Antlaşması ile kapanmıştır. Gençler, Çanakkale cephesinde İtilaf Devletleri Osmanlı Devleti'ni yenmek ve saf dışı bırakmak istediler. Böylece Rusya ile iletişim sağlayabileceklerdi. Osmanlı'nın ortada varlığı, boğazları kapatması Rusya'ya ulaşmalarını engelliyordu. Ama istedikleri gibi olmadı. Çanakkale cephesini Osmanlı Devleti kazandı. Savaş bitebilirdi kaybetseydi. Kaybetmediği için de savaş bitmedi ve savaşın ömrü uzadı. Rusya'ya yeterli yardım gönderilemedi. Üstüne bir de Kafkas cephesinde Ruslara yardım eden Ermeniler tehcir kanunuyla bölgeden uzaklaştırıldılar. Hatta Kafkas cephesinde Ermenilerin Suriye'ye zorla göç ettirildiği tehcir kanunu soykırım iddialarına da yol açan bir kanun haline gelecekti ileriki dönemde. Sonrasında Ruslarda ciddi sorunlar yaşandı, ekonomik problemler yaşandı ve ülkede Bolşevik ihtilali çıktı. Komünistler yönetimi ele geçirdi. Biz artık emperyalistlerle aynı tarafta olmayacağız dediler. Savaştan çekildiler. Çekilirken de bizimle Osmanlı Devleti ile Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzaladılar. Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne geri verdiler. Bu cephe, burada anlatılan cephe Kafkas cephesidir. Osmanlı Devleti'nin toprak kazandığı tek cephe Kafkas cephesi. Mustafa Kemal de ayrıca bu cepheye giderek Muş ve Bitlis'i Ruslardan geri almış. İngiltere'nin uzak doğu sömürgelerine giden yolları kesmek amacıyla açılan taarruz cephesidir söylemiştik. Açılan taarruz cephesi, Kanal cephesi demiştik. Selman-ı Pak muharebelerinin yapıldığı ve Kut'ül Amare Zaferi'nin kazanıldığı cephedir. Selman-ı Pak muharebeleri, bir de Kut'ül Amare Zaferi. Geçen sene M S Ü'de gelen sorudur bu. Kut'ül Amare Zaferi son derece önemlidir. Çanakkale'den sonra ikinci kazandığımız Birinci Dünya Savaşı'ndaki büyük zaferdir diyoruz Kut'ül Amare için. Kut'ül Amare'yi kazandık ancak yapıldığı cepheyi kaybettik. Yapıldığı cephe Irak cephesi. O yüzden böyle eşleştiriyoruz. Rusya'ya denizden yardım götürmek amacıyla İtilaf Devletleri tarafından açılan cephe Çanakkale cephesidir demiştik. Burada ulaşılamayan Galiçya'dır. Çünkü Galiçya, Romanya ve Makedonya Osmanlı Devleti'nin müttefiklerine yardım için açtığı cepheler. Diğer soruya bakalım. Bu durumun gelişmelerinden hangilerine yol açtığı söylenebilir. Birinci Dünya Savaşı sırasında Rusya'da gerçekleşen Bolşevik ihtilali sonucunda Çarlık yönetimi yıkılmış, yeni yönetim ülkenin içinde bulunduğu çalkantılı durumdan dolayı savaştan ayrılma kararı almıştır. Evet, baktığımız zaman savaşın Osmanlı Devleti lehine sonuçlanması, belki cephe lehine sonuçlandı deseydi olabilirdi. Çünkü Brest-Litovsk Antlaşması'yla savaştan çekilirken Kars, Ardahan ve Batum'u Osmanlı Devleti'ne verdiler. Ama savaşın geneline baktığımızda Osmanlı Devleti'nin ne yazık ki lehine sonuçlanan bir durum olmadı. Rusya'nın işgal ettiği yerlerden çekilmesi, Rusya Kafkas cephesinde bakın savaştan çekildi. O artık bir itilaf devleti değil. Rica ediyorum sorularda tuzağa düşmeyin. Ben milli mücadeleyi anlatırken sorularda Çarlık Rusyası kelimesi göremezsiniz gençler. Eğer varsa o cümle O seçenek, o öncül yanlıştır. Birinci Dünya Savaşı'nda Kafkas cephesinde Ruslar Bolşevik ihtilali yüzünden savaştan çekildiler. Benimle Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzaladılar ve çekildiler. Artık Çarlık Rusyası yıkıldı. Yerine ne kuruldu? Sovyet Rusya kuruldu. O yüzden milli mücadele döneminde Çarlık Rusyası denilemez. Sovyet Rusya diyecek ve Sovyet Rusya bizim karşımızda değil, milli mücadelede hatta yanımızda yer alacak. Çünkü o artık bir İtilaf devleti değil. Mesela sorularda sizi tuzağa düşürüyor. Bizim milli mücadele dönemlerini anlatırken bir itilaf devleti olan Rusya'yla diyor mesela. Artık Ruslar bir itilaf devleti değil. Ya da Çarlık Rusyası'yla diyor. Artık o bir Çarlık Rusyası değil, Sovyet Rusya. Ve Rusya'da ne yapıyor? Ben artık emperyalist değilim, ben artık komünistim diyerek gerçekten işgal ettiği yerlerden çekiliyor. O yüzden buna ulaşılabilir. Osmanlı Devleti'nin savaştığı cephe sayısının azalması. E tabii ki sonuçta onlar savaştan çekilince cephe kapandı. Benim de savaştığım cephe sayısı azaldı. O yüzden bu sorunun doğru cevabı iki ve üç olmalı. Diğer soru. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson dünya barışını sağlamak amacıyla bazı ilkeler vermiştir. Öğretmenim nereden çıktı Wilson? Bakın şimdi bir itilaf grubu vardı, bir de ittifak grubu vardı değil mi? İtilaf grubunda kimler vardı gençler? İtilaf grubunda Fransa vardı, İngiltere vardı ve de kim vardı? Rusya vardı. Peki ittifak grubunda kimler vardı? Almanya, Avusturya, Macaristan İmparatorluğu ve İtalya vardı. Ancak savaş başladığı sırada İtalya'ya gizli antlaşmalarla bir şeyler vaat eden İngiltere yüzünden İtalya bu tarafa geçiş yaptı. Osmanlı Devleti de girsem mi girmesem mi diye düşünüyordu. İngilizlerin yanında savaşa girmek istiyordu. Onu savaşa almadılar, savaşa giremedi. Kendisini isteyen, Osmanlı'ya kucak açan, gel bana gel bana ben seni istiyorum diyen Almanya'nın yanında böylece savaşa girdi. Savaşa girmesi de kendisine sığınan iki geminin, Goben ve Breslav Alman gemilerinin istenmesine rağmen verilmeyişi, Yavuz ve Midilli olarak değiştirilmesi, sonra bu gemilerin Rus limanlarını Odessa ve Sivastopol'u bombalamasıyla oldu. Osmanlı Devleti savaşa girecekti. Sonrasında Çanakkale'de öyle bir başarı kazanacaktı ki Bulgaristan'da Osmanlı yanında savaşa girecekti. Böylece Almanlarla da kara bağlantımız sağlanmış olacaktı. Ancak sonra ne oldu? Kafkas cephesinde Ruslar çekildi. Ruslar gidince İtilaf devletleri zor durumda kaldı. Başka başka devletler de var tabii de ben başrolleri söylüyorum şu an. Rusya çekilince bunlar zor durumda kaldı. Almanların bir özgüveni iyice artış gösterdi. Bu sırada Amerika silah satıyordu. Almanlar satma dedi. O da dedi ki parasıyla değil mi sen de ver sana da satalım. Ama yok, Almanlar rahat etmedi. Gitti Amerika'nın ticaret gemilerini batırdı. Sen durup dururken adamın ticaret gemisini batırırsan adam da ne yapar? Savaşa girer. Hem de kimin tarafında? Karşı tarafta. Amerika yorulmamıştı, güçlüydü, parası vardı, silahı vardı, savaşa girdi. Ama savaş yapmak istemiyordu. Amerika Başkanı Wilson dedi ki Wilson ilkeleri denilen on dört maddelik ilkelerini yayınladı ve bakın dedi ittifak grubundaki devletler, eğer savaştan çekilirseniz sizden tazminat almayacağım, işte ne almayacağım, toprak almayacağım, kim nerede çoğunluktaysa orada onun devleti kurulacak, her millet kendi geleceğine kendisi karar verecek, dünya barışını sağlamak için Milletler Cemiyeti kuracağım. Söyledi de söyledi. Tabii biz de bundan etkilendik ve savaştan çekildik. Diyor ki bu ilkelere göre önerilerinden hangilerine Fransa ve İngiltere gibi büyük devletlerin sömürü düzenlerini kaybedecekleri endişesiyle topraklarında uygulanmasına karşı çıktıkları savunulabilir. Bütün milletleri içine alan bir kurul oluşturulması, yani dünya barışı için Milletler Cemiyeti. Bu kimseyi olumsuz etkileyecek bir durum değil. Dünya barışı için bir cemiyet güzel kurulsun, sıkıntı yok. Savaşta yenilmiş devletlerden savaş tazminatı alınmaması, savaş tazminatının sömürü düzeniyle ilişkilendirilmesi mümkün değil. Para kazanamaz sadece, sömürü düzenini kaybetmekten korkacağı bir durum yok. Her milletin kendi kaderini kendisinin kararlaştırması. İşte bu var gençler. Her millet kendi kaderini kendisi kararlaştırırsa, ben asla kimsenin sömürgesi olmam, ben bağımsız bir devlet olacağım derse İngiltere ve Fransa'nın ne yapar? Sömürgeleri tehdit altında kalır. O yüzden de bunu istememişler. Cevabımız nedir bu nedenle? Yalnız üçün bulunduğu B seçeneğidir. Evet, İtilaf Devletleri tarafından İstanbul hükümetine imza ettirilen Mondros Ateşkesi'nin maddelerinden hangileri Osmanlı Devleti'nin egemenlik hakkını yok saymaktadır? Egemenlik hakkını yok saymak demek senin alman gereken kararları karşı tarafın alması ya da senin sahip olduğun güçlere el koyması demektir. Bakalım hangileri benim egemenlik hakkımı yok sayıyor? Hudutların korunması ve iç asayişin temini dışında Osmanlı ordusu derhal terhis edilecektir. Benim ordumu terhis edip etmeyeceğimi, yani askerlerimi evlerine gönderip göndermeyeceğimi sen mi belirliyorsun? Sen belirliyorsan beni yok sayıyorsun demektir. Bunu alırım. İtilaf devletleri güvenliklerini tehlikede gördükleri herhangi bir noktayı işgal edebilecekler. Benim topraklarıma el koyuyorsa, benim topraklarımı sırf benim güvenliğimi tehdit ediyor diye işgal edebiliyorsa bu da benim egemenliğimi yok saydığını gösterir. İtilaf devletleri Anadolu'nun doğusundaki altı ilde bir karışıklık çıkarsa işgal edebilecek, yine egemenliğimi yok saydığını gösterir. Bu yirmi dördüncü madde olarak geçer, bu da yedinci madde olarak geçer gençler. yedinci maddeyle ülke işgale açık hale gelmiştir. yirmi dördüncü maddeyle de doğuda bir Ermeni devleti kurmak istemişler. Aman dikkat. Bunlar benim egemenlik haklarımı yok sayan maddeler. O yüzden cevap bir iki üç olmalı. Aşağıdaki milli cemiyetlerden hangisi Osmanlı Devleti'nin sona erdirilmesi durumunda bulunduğu bölgede bağımsız bir Türk devleti kurulabileceğini ilan etmiştir? Şimdi Mondros Ateşkesi imzalandı, silahlarıma el koydular, savunmasız bıraktılar, haberleşme araçlarıma el koydular, örgütlenmemi engellediler. yedinci madde, yirmi dördüncü madde ülkemi işgale açık hale getirdiler. İstanbul hükümeti de hiçbir şey yapmıyor. E birileri bir şey yapmalı. Kim bir şey yapıyor? Halk bir şey yapıyor. Halk sokaklara dökülüyor.
Bir kısmı Kuvayi Milliye'yi kuruyor. Nedir Kuvayi Milliye? Düzensiz halk hareketidir, silahlı direniş hareketidir. Bunlar disiplinsizdir, bölgeseldir. Eline silahını alan herkes sokağa fırlamış ve de kendi başının çaresine bakmaya çalışmakta. Nedir? Batı cephesinde savaşlar düzenli orduyla yapılana kadar Kuvayi Milliye vardı. Sonra Kuvayi Milliye kaldırıldı. Batı cephesi savaşları düzenli orduyla yapıldı. Bir de cemiyetler. Halk ne yapıyor? Cemiyetleri kuruyor. Eline kağıdını kalemini alıyor. Örgütlenmeye çalışıyor. Herkesi bilinçlendirmeye çalışıyor. Ve bir tanesi diyor ki Trabzon Muhafazai Milliye Cemiyeti, ben kesin kurtulacağım ama diğerleri kurtulamasa bile ya da kurtulduktan sonra bir şekilde Osmanlı Devleti biterse ben diyor bölgede kendi bağımsız Türk devletimi kuracağım diyor. Bu da Trabzon Muhafazai Milliye Cemiyeti. Milli Kongre Cemiyeti silahlı silah sağlıyor gençler. Bir de örgütlenme işini yapıyor. Kilikyalılar Cemiyeti Adana ve çevresinde Ermenilere karşı mücadele ediyor. Reddi İlhak Cemiyeti İzmir ve çevresinde Yunanlılara karşı mücadele ediyor. Trakya Paşaeli Cemiyeti Trakya bölgesinde yine Rumlara karşı mücadele ediyor. Eğer cemiyetlerin içerisinde müdafaa ya da muhafaza kelimeleri varsa bunlar yararlı cemiyettir. Bulunduğu bölgeyi korumaya çalışıyordur. Bir tek Kilikyalılar ve Reddi İlhan içerisinde bu kelimeler yok ama onlar da yararlı cemiyet. Bunun haricinde bir sürü de zararlı cemiyet kurulmuş durumda gençler. Aşağıdaki konferanslardan hangisinde Birinci Dünya Savaşı sonrası yenilen devletlerle yapılacak barış görüşmeleri belirlenmiştir? Mondros Ateşkesi'ni imzaladıktan sonra diğer devletlerle de ateşkes antlaşmaları imzalandı ama sonrasında da dediler ki e artık yenilen devletlerle de yapacağımız anlaşmaları görüşmek üzere bir konferans toplayalım ve Paris Barış Konferansı'nı topladılar. Her anlaşmayı yaptılar burada. Hatta en ağırı Almanlarla yapılan Versay Antlaşması'ydı. E, Bulgarlarla Neuilly, Macarlarla Trianon, Avusturya'yla Saint Germain yapıldı. Macaristan ve Avusturya ayrıldı gördüğünüz gibi, imparatorluklar parçalandı. Osmanlı ile yapılacak Sevr'i bir türlü belirleyemediler. Çünkü kendi aralarında bir türlü Osmanlı topraklarını paylaşamadılar. Çok da acele etmediler. Zaten Mondros çok ağır bir antlaşmaydı ve Mondros'la beraber gençler, Mondros'la Osmanlı fiilen sona erdi zaten. Fiilen sona erdi. Bu ne demek? Bir devlet var ama görüntü var, ses yok demek. Bütün egemenlik haklarına müdahale edildi zaten. Çok acele etmediler. Sevr Antlaşması'nı sonra imzaladılar. Ancak geçersiz bir antlaşma imzalanmasına rağmen meclis onayı yok çünkü. Ne yaptılar? Paris Barış Konferansı'nda tek bir şey yapabildiler. İtalyanlara bizim yanımıza gelirsen sana veririz dedikleri İzmir ve çevresini Yunanlılar burada sayıca fazla. Wilson da demişti ki kim nerede fazlaysa orada onun devleti kurulacak. Bu düşünceyle de ne yaptılar? İtalyanlara vaat ettikleri yerleri Yunanlılara verdiler. Tabii bunlar sahte belgelerdi. Sonra o gittikleri yerlerde Yunanlılar o bölgeleri işgal ederek Türkleri öldürmeye başladılar ki gerçekten bizim sayımız azalsın, onların sayısı fazla bir hale gelsin. Daha doğrusu fazla görülsün. Diğerleri İkinci Dünya Savaşı ile ilgili de ilişkilendirebileceğimiz konferanslar, görüşmeler. Burada bilmemiz gereken Paris Barış Konferansı olmalı. Evet gençler, onda on yirminci yüzyılda Osmanlı'yı da tamamladık. Bir sonraki bölümde buluşalım. Kendinize iyi bakın.